Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda internetten para kazan konusunu işleyeceğiz. %100 kazançlı çıkacağınız, üzerine hediyeler kazanmış olacağınız bir sistemden bahsedeceğim. Şimdi nasıl yapacağız arkadaşlar? Hepimiz bugünlerde ne yapıyoruz? Genç, yaşlı, büyük, küçük demeden hepimiz mutlaka bir şekilde kozmetik ürünü kullanıyoruz. Parfüm, deodorant, bayanlar makyaj malzemeleri vesaire vesaire, aklınıza ne gelirse. Şimdi bunları zaten kullanıyoruz. Bunları kullandığımız için belli bir para ödüyoruz. Peki bunları alırken üzerine bir de para kazanmayı hangimiz istemeyiz? Düşünün, ekstra bir şey yapmıyorsunuz. Zaten kullanıyoruz. Şöyle bir hayal edin. Şöyle bir etrafınızda, odanızda bakın, mutlaka bir parfüm, deodorant bir şey vardır. Buna siz para vererek aldınız. Bunun üzerine para kazanmak da hepimizin aslında hoşuna gidecek bir durum. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Avon. Avon kozmetik ürünlerinden aklınıza ne gelirse sorun yok. Katalogdan bakıyorsunuz. Parfüm, deodorant, kozmetik ürünü, makyaj malzemesi, banyo malzemeleri, katalogda her ne varsa, ihtiyacınız olan her ne varsa aldığınız zaman almış olduğunuz miktar kadar para kazanıyorsunuz. Bunun için ekstra bir satış yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Bunun altını çiziyorum. Kesinlikle sağda solda tanıtım yaparak satış yapmak zorunda değilsiniz. Sadece kendi ihtiyacınız, ailenizin ihtiyacı fark etmez. Kullandığınız üründen bahsediyorum. Mecburi kullanmak istediğiniz ürünü aldığınız zaman aldığınız miktar kadar nakit para kazanıyorsunuz 10 günde. 10 gün sonunda almış olduğunuz miktar kadar aynı şekilde ürününüzle birlikte parasını nakit olarak hesabınıza çekebiliyorsunuz. Burada en fazla yapabileceğiniz alışveriş tutarı 350 TL arkadaşlar. 350 TL'den fazla kazanma şansınız yok, onu belirteyim. Maksimum en fazla 350 TL'lik alışveriş yaptığınızda bir o kadar da, yani kısaca şöyle örnek vereyim. 350 TL örnek vereyim. En fazla üst limitten bahsediyorum. 350 liralık alışveriş yaptınız. İki katı 700 TL. 700 TL ödemeyi 10 gün sonra hesabınıza çekiyorsunuz. Bu arada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Ne oldu? Almış olduğunuz malzeme, almış olduğunuz ürün de bedavaya geldi. Yani iki kat değil 3 kat kazanmış oldunuz. Hem iki kat nakit para almış oldunuz, hem de almış olduğunuz malzeme size bedavaya gelmiş oldu. Böyle tane tane anlatıyorum ki sorabileceğiniz, anlayamadığınız bir yer kalmasın diye. Bunu yani kullanan biriyseniz zaten denemekten başka bir şey yapmanıza gerek yok. Zaten kullanıyorsunuz. Buna para vereceksiniz. Bir alışveriş yapın bakalım. 10 gün sonra paranız geliyor mu gelmiyor mu?
Hani güvensizler için söylüyorum. Hani sizin açınızdan bakıyorum. Paranız gelmedi mi? Zaten bu parfümü siz alacaktınız veya makyaj malzemesini zaten alacaktınız. Bir şey kaybetmiş olmadınız. O yüzden ben size hemen bu fırsatı kaçırmamak üzere Avoncu HT video üzerinde tam ortada açıklamalarda yazan Avoncu HT Instagram hesabıma geliyorsunuz. Mesaj atıyorsunuz ve istediğiniz ürünü satın alarak 10 gün sonra iki kat nakit parayı hesabınıza çekiyorsunuz. Bir düşünün taşının bakalım mantıklı geliyor mu? Dediğim gibi zaten bu ürünü kullandığınızı düşünün. Kaybedecek bir şeyiniz yok. Malzemenizi misler gibi kullanın bu sıcak havalarda. Hem etrafınıza güzel kokular saçın hem de cebiniz kat kat bol bol para görmüş olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Dediğim gibi Instagram hesabından mesaj atabilirsiniz. Bu arada videoyu beğenip kanalıma abone olursanız yeni kampanyalarımızdan, yeni fırsatlarımızdan da ilk sizin haberiniz olur. Görüşmek üzere. Bay bay.